Herkese merhabalar. Bugünkü falımızda Akrep Burcu'nu Haziran ayında neler bekliyor diyerek niyetlendiğim bir kahve falı yorumlayacağım sizler için. Sizin de burcunuz veya da yükselen burcunuz akrepse bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz akrep değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün burçları astrolojik sıralamanın tam tersi olacak şekilde başladım bu ay. Bu aya özel sadece arkadaşlar. Normalde hep astrolojik sıralamayla gidiyorum. Bu ay tersten başladım çünkü sondaki burçlarımız hep sona kalıyordu. Bir kere de tam tersi olsun dedik. O yüzden e, akrepten sonrakilerin hepsini çektim. Akrepten öncekiler de sırasıyla geliyor olacak arkadaşlar. Bu arada Akrep Burcu'nun Haziran ayı tarot falına da bakmıştım. Bitiş ekranında paylaşacağım. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Bu arada ilk kez karşılaşıyorsanız eğer kanalımla, kanalımda ben burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Şöyle hemen fincanınızı açıyoruz. Evet, fincanınızın içerisini mümkün olduğunca sizlere de göstererek yorumlamaya başlayacağım. Evet, benim fincanınızı açar açmaz bir e, nasıl söyleyeyim aslında geçici bir sıkıntılı ruh hali dikkatimi çekti şu en dipte arkadaşlar. Haziran'ı birazcık düşük modda giriyor olabilirsiniz fakat merak etmeyin diyor. Sadece ilk günleri böyle hissedebilirsiniz. Aslında burada şu var, yaşadığınız bir olumsuzluk olmak zorunda değil. Belki de hiçbir olumsuz durum yaşamadınız. Fakat işte böyle bir enerjiniz düşük olabilir ya da böyle bir, bir konuda umudunuz azalmış olabilir. Bir şeylerin belki evet kötü bir şey olmuyor ama iyi bir şey de olmuyor durumu belki size bunu yaşatmış olabilir. Hani daha çok bu tarz bir şey gibi. Fakat sonrasında hızlı bir şekilde toparlanıyorsunuz. Akreplerin çok hızlı toparlanma ve o modunu değiştirme gücü vardır. Ve bunu yapacaksınız zaten. Evet. Birilerine gücünüzü gösteriyorsunuz akrepler. Yani elinizde nasıl desem sopa değil de tam böyle sopa gibi diyelim. Hani sopa göstermek deriz ya. Onu gösteriyorsunuz. Bak bana sakın bulaşma. Anladığım kadarıyla birinin sizinle uğraşma çabası var. Bunu bariz bir şekilde belki birkaç aydır hissediyorsunuz. Fakat e, giderek kendi yaklaşma çabası artmış olmalı ki hani hiçbir şekilde yaklaşma yoksa ağzının payını alırsın. Benimle uğraşmanın bedelini ödersin gibi bir gözdağınız olacak arkadaşlar. Bunu görüyoruz burada. Evet, biriyle konuşuyorsunuz ama karşınızda mahcup birisi var. Boynu bükük arkadaşlar. Size ya bir yanlış mı yaptı, sizden utanmasına neden olacak bir durum mu oldu? Bir şeyler var. Bu yüzden böyle biraz boynu bükük gibi görünüyor. Ee, hani birazcık daha dediğim gibi böyle bir şey var. Karşınızda size mahcup olmasını gerektirecek bir durum olmuş sanki. Haziran'ın ilk on gününde böyle bir durum olabilir. Biriyle konuşurken bunu hissedebilirsiniz enerjisinden.
Ve tepkileriniz biraz sert kaçabilir arkadaşlar. Çünkü naz niyaz çekmek istemiyorsunuz ve kırılmaları umursamayabilirsiniz sevgili akrepler. İsteyen kırılabilir. Ben lafımı söylerim. Olduğu gibi söylüyorum, dışarı atıyorum. Hani bu laf sana battı mı? Zoruna mı gitti? Aslında kötü bir şey de söylemiyorsunuz. Bir, birisi diyor ki ben buraya gitmek istiyorum, benimle gelir misin? Cevabınız direkt hayır. Açıklama bile yapmadan hayır. Şimdi açıklama yapmadığınız için kırılabilir, reddettiğiniz için kırılabilir. Fakat ben burada kötü bir şey söylemedim. Canım gelmek istemiyor ve gelmiyorum. Aslında birazcık daha bunu ön plana çıkarmak diyeyim. Ve şöyle bir görüntü var. Akrepler kendi hayatınız için değil ama bir başkası için, başkaları için çok fazla öngörünüz var. Ve buna dair başkalarına akıl vermek demeyelim de yol göstermek gibi bir durumunuz olacak. Çünkü burada karşınızdakine aynı sanki bak e, ben şimdi size fal bakıyorum ya arkadaşlar, elimle böyle gösteriyorum. Aynen bu şekilde siz de bir şeyleri gösteriyorsunuz. Bak bu böyle, bunu görmelisin, bu böyle olur gibi. Karşınızdakine hani adeta fal bakar gibi diyorsunuz ki şunun önlemini al, bak bu insan iyi değil. Yani güzel uyarılarınız olacak ve karşınızdaki de sizi merakla, heyecanla dinliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani birilerine yardımınız dokunacak bu noktada. Bunu görüyorum. Ve sizden ikinci bir şans isteniyor. Daha önce başarısız olmuş bir ilişki, bir iş, bir girişim olmuş demek ki arkadaşlar. Bu kişi her kimse Haziran'ın ikinci veya üçüncü haftası gibi en geç sizden bir şans daha istiyor. Ya tamam, biz seninle şöyle bir işe girmiştik, olmadı ama bir daha deneyelim. Ya da biz seninle bir ilişki evet başladık, yürütemedik ama ne olur ben yine özledim, bir kere daha deneyelim gibi gibi. Şimdi bu aşk mı iş mi nedir, hangi konuda e, inanın bilmiyorum. Fakat var yani böyle bir şey, hani ikinci bir kez daha bana bir şans daha ver diyen birisi olacak net bir şekilde. Evet arkadaşlar, elinizi bırakmışsınız artık ayağınızla bile çalışıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, hani ahtapot gibi düşünün, her elinizde bir şey var ve her yere yetişmeye çalışıyorsunuz gibi bu tarz bir durum olabilir arkadaşlar. Çünkü hani garson gibi de görünüyorsunuz. Şimdi garsonların da böyle elleri kolları çok doludur ya arkadaşlar. Aynı onun gibi çok fazla işe koşturduğunuzu görüyorum ama bu şu değil. Siz çok fazla işe koşturuyorsunuz, sizi kullanıyorlar değil ki akrepler kendini asla kullandırtmaz. Hani olur da çok kısa bir süre fark etmeden hani yapacak gibi olursanız da tepkiniz sert olur zaten. Burada bu kadar uğraşıyor olmanız tamamen kendi isteğinizle, arzunuzla ve kendiniz için bir şeyleri yapmak. Kendi hayatınızı düzene sokmak ve bir şeyleri bir amaca hizmet etmek doğrultusunda bunu yaptığınızı gösteriyor bize. Evet. Üst üste birikmiş işler ama o kadar hızlı işinden çıkıyorsunuz ki arkadaşlar. Akrepler çok, şöyle diyeyim, çok hızlı olacaksınız. İş bitiriciliğiniz çok yüksek bu ayda. Hakikaten elinize attığınız iş hani böyle çorap söküğü gibi gelir derler ya. Aynen o şekilde sanki gelecek ve hepsini böyle bir e, tamamlıyorsunuz, düzenliyorsunuz gibi bir durum.
Ve bir konuda hak verdiğiniz taraf değişebilir arkadaşlar. Fikrinizin değişmesi, yani onu haklı buluyordum ama aslında değilmiş. Şimdi mantıklı düşününce aslında öbür taraf haklı gibi. Hani böyle tanıdığınız iki kişi arasındaki bir uyuşmazlık, anlaşmazlık gibi bir durum da olabilir bu. Böyle bir duruma da işaret edebilir. Evet, birazcık yani istemsiz bir şekilde hep e, gizlenmeye çalışıyorsunuz. Gizlenmeye çalışmanızdan kastım işte ne bileyim en basitiyle kullandığınız şampuanı bile ortada bırakmamaya çalışmak gibi. Çünkü var birisi sanki sizin her şeyinize göz mü dikiyor arkadaşlar. Şimdi bu kardeşiniz bile olabilir. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya ben kardeşimle kullanmayayım. Kullanırsınız ama hani bazı aldığım şeyler de bana özeldir. Hani her şeyimi kullanmaya çalışıyor. Her yerde benim aldığım şeylere, kullandığım bana ait ürünlere göz diken birileri var dediğiniz bir ortamda. Burası eviniz olmak zorunda değil. İş yeriniz olabilir, arkadaş ortamınız olabilir. Hani böyle izinsiz, o sınırların kendine çok esnek olacağını düşünmek diyeyim bu kişilerin yaptığı şey. Yani ne olacak ki ben onun arkadaşıyım, ben onun kardeşiyim, aa ben yabancı mıyım, ne olacak mantığıyla biraz sınırlarınızı ihlal etmeleri bu önlemi almaya itebilir sizi. Ve sizinle ilgili olduğu halde bakın sanki sizin dışınızda gelişiyormuş gibi görünen bir olay var arkadaşlar ve buna el atıyorsunuz. Ya bir dakika ya, bu benimle ilgili ve siz mi karar vereceksiniz? Yani şunu düşünün, sizin hangi okulda okuyacağınıza, hangi bölümü seçeceğinize, öğrenci olduğunuzu varsayalım. Anne babanızın karar vermesi gibi. Hayır, hayır. Yani anne babam olabilirsiniz fakat benim adıma karar veremezsiniz. Bu benim hayatım. Yani bu hayatı ben yaşayacağım. Bu mesleği benim sevmem lazım. Anlatabildim mi? Benim hayatım fakat birileri benim adıma tartışıyor. Yani bunun gibi. Verdiğim tabii ki bir örnek. Buna benzer bir durum söz konusu olabilir. Evet, baktığınız pencereleri iyice bir temizliyorsunuz arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Bazı kararlarınızın sağlamasını yapmak diyeyim. Hani ben böyle bir karar verdim ama dur bakalım doğru mu? Gerçekten objektif miyim? Daha objektif olmaya karar verdiğiniz bir dönem olacak ayrıca. Bir de şu var. Akrepler canının yanmasından çok da korkmaz aslında. Yanacaksa yansın. Ben bir gün üzüleyim fakat ertesi gün kendime gelip tekrardan daha güçlü bir şekilde ayağa kalkar ve toparlanırım. Bu var. O yüzden diyorsunuz ki gerçek neyse ben net olarak görmeliyim arkadaşlar. O gözlüğünüzdeki camların buğusunu silmek gibi düşünün. Ee, aynen buna benzer bir durum var sanki yaşadığınız. Ve çok heybetli bir duruşunuz var arkadaşlar. Ve bu duruşunuz ciddi anlamda ilgi çekiyor girdiğiniz her ortamda. Bakın illaki gönül ilişkilerinde fiziksel olarak görüntünüz dikkat çekmek zorunda değil. Duruşunuz ya karakteriniz, dimdik duruşunuz, kimseye boyun eğmeyişiniz ciddi anlamda herkesin ilgisini çekiyor. Bu gittiğiniz iş, iş görüşmelerinde bile e, hani böyle yalakalık yapmıyor olmanız, birilerinin huyuna gitmiyor olmanız her ne kadar bazı ortamlarda sevilmeme nedeni olsa da aslında içten içe herkeste bir hayranlık uyandırıyor. Onu da söyleyeyim akrepler.
Ve hemen şöyle bir de tabağınıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, akıyor. İyice akana kadar. Getireyim. Evet. Evet, yavaş yavaş evinizde kendinize nefes alacak bir alan oluşturmak. Ya şu var arkadaşlar, benim özel bir odam yok ya da ne bileyim çok canım sıkıldığında, ya şu var, bir yerleri düzenlemek, anlatabildim mi? Yani ben çok, çok canım sıkıldığında ya da gerildiğimde odama gidip ağlamak istiyorum ama odam müsait değil. İşte o evdeki kalabalığı göndermek ya da işte şöyle olabilir mesela o balkonu düzenlemek. Kendinize bir alan oluşturuyorsunuz evin içerisinde. Belki evin e, dizaynını, dekore, dekorasyonunu değiştirmek gibi bir şey de olabilir. Fakat burada şu var, yani ben kendimi uygun hale getirmeliyim ki o benim psikolojimi düzgün yapacak şekilde hizmet etmeli bana dediğiniz güzel anlamda bir değişimler yapıyorsunuz burada. Evet. İlgi alanlarınızı da geliştir, e, genişletiyorsunuz arkadaşlar. Hobileri arttırmak gibi sanki. Yani onlara daha çok zaman ayırmak gibi ve bu sevi şey bu vesileyle deşarj oluyorsunuz sanki akrepler. Yani şu var, ben sonuç itibariyle kendimle ilgili bazı şeyleri geri plana atmışım. Bunun e, aydınlanmasını mı yaşıyorsunuz? Ya ben hep kitap okurdum ama hiç son zamanlarda hiç kitap okuyamamışım. Bu benim kendimi işte motive ettiğim bir alandı. Fakat yok, yapmıyorum ne kadar zamandır. Resim yapmayı çok severdim. Hiç kale, kalemi elime almamışım gibi. Yani e, bu tarz şeyleri fark edip tekrardan kendinize alan oluşturmak diyeyim. Kendinizi önceliklendirmeyi daha çok benimsemeye başlamışsınız. Aslında önemli olan nokta bu akrepler. Bunu daha çok fark edeceksiniz Haziran ayında. Burada size yanlış yaptığının farkında olan birisi var ve sanıyorum bu bir erkek arkadaşlar. Daha önce de sanki buna benzer şeyler çıkmıştı. Bakın kahve falınızda, fincanınızda, şu an tabakta da buna benzer bir şey görüyorum. Yani bir erkek ama hani duygusal konuda mıdır yoksa gerçekten belki bir akrabanız, ailenizden birisi, o da olabilir. Hani ben bu konuda sana yanlış yaptığımı doğrudan açık açık söylemese bile davranışlarında hissettirmek diyeyim. Böyle bir durumu var. Evet. Gözyaşınız akarken bir anda duruyor arkadaşlar. Yani bir anda bir şeyleri umursamayı bırakmak. Ben niye buna üzülüyorum? Ben neden buna gereksiz yere değer vermişim, önemsemişim e, bilincinin gelmesi de diyebiliriz. Aynen bu tarz bir durum olacak arkadaşlar. Evet. Bir şeylerin zamanını bekliyorsunuz. Bir kum saati çıkmış arkadaşlar. Hani e, dolmak üzere ama onu söyleyeyim ya, az kalmış. Böyle heyecanla beklediğiniz bir şey mi var? Mesela Haziran'da, işte Haziran'ın yirmi üçünü bekliyorum atıyorum. İşte o günde işte bir şeyin sonucu gelecek. Ya da o tarihte bir yere gideceğim. Aynen böyle bir geri sayımınız var. Sanki aydınlık bir şeyin e, tarihi gibi beklediğiniz bir şey Haziran ayı bitmeden geliyor gibi. Fakat o kadar Haziran başı gibi kısa bir sürede değil arkadaşlar.
Evet. İlerlerken sürekli arkanıza dönüp baktığınızı görüyorum arkadaşlar. Geçmişi tamam, bazen gerçekten geçmişteki hatalarınızı görüp oradan tecrübelenmek ve bunu ders çıkarmak ve kendinizi buna göre geliştirmek için kullandığınız da oluyor. Fakat burada çok sık arkaya bakmak var. Yani birazcık da hata yapmaktan korkmaya, bu yüzden adımlarınızı daha çok haddinden fazla düşünerek atmaya yol açabilir bu. Bazen hata da yapabiliriz. Yani geçmişte ne kadar çok hata yapmış olursak olalım, illaki gelecekte de yapacağımız hatalar olacaktır arkadaşlar. Ha bunu minimuma indiririz, o ayrı bir şey ama hiç hata yapmama gibi bir düşünceyle bunu yapıyorsanız eğer, bu biraz gerçek dışı bir düşünce olur arkadaşlar. Geçmişi bu kadar çok eşelemeyin diyor. Kan bağınız olan birinden güzel bir haber gelecek arkadaşlar Haziran'ın on beşine kadar, yani Haziran'ın ilk iki haftası diyelim. Böyle bir durum var ama bilmiyorum, ya aileden ya akrabalardan güzel bir haber. Bunu görüyoruz. Evet. Engin bir denizde sanki böyle bir kayık, yani şöyle diyeyim, bir yolculuk yapmak için kayık yapılıyor sanki arkadaşlar. Hani daha böyle e, sığ sularda mı derler? Yok, daha engin denizlerde böyle yol almak için. Aslında şu var, bir huzur arayışı içerisindesiniz. Gerçekten böyle çok e, gürültülü, karmaşalı böyle bir ortamda mısınız ki? Bu buradan kaçmak için sanki bir yer yapmak, kendinize bir ön hazırlık oluşturmak gibi bir şey bu. E, fakat bu daha yavaş yavaş ilerleyeceğiniz fakat sonucunu alacağınız bir şey arkadaşlar. Ama o dinginliği de hissedeceksiniz yani eninde sonunda. Sizinle iş yapmak isteyen veya da yapacağı iş için fikrinize ihtiyaç duyan birileri olabilir arkadaşlar. Çünkü bir iş konuları gündemde, sizden akıl alınıyor gibi bununla ilgili durumlar olabilir. Ve maddi konularda hesapta olmayan bazı harcamalar sizi zorlayabilir arkadaşlar. Yani hiç yoktu ama şimdi çamaşır makinesi bozuldu. Ne yapacağız? Yani mecbur ya tamir edilecek ya yenisi alınacak. Anlatabiliyor muyum? Yani burada hiç olmaması gereken bir şeyler oluyor sanki. Fakat burada kafanızı takmanızı gerektiren hiçbir şey yok akrepler. Onu söyleyeyim. Şimdi akreplerin ciddi anlamda para kazanma potansiyeli yüksek arkadaşlar. Şu var, diyebilirsiniz ki ya hiçbir zaman hani öyleydi de hiçbir zaman da çok iyi olmadım, ama şunu düşünün. Benim yerimde başkası olsa belki çok daha yerin dibine girmişti. Ben ama girdiğim yerin dibinden yükselerek tekrar çıktım. Bunu yaşamışsınız siz. Hep yaşamışsınız arkadaşlar. O yüzden kendinize güvenin para konularında. Evet, Haziran ayında belki para konularında çok ciddi bir değişim, çok büyük bir beklenti gerçekleşmeyebilir. Fakat diyor bir şekilde siz o borcu yapsanız da ödeyeceksiniz, düşseniz de kalkacaksınız, tekrar yapacak. Çünkü o para kazanma potansiyeli sizde var. Anlatabiliyor muyum? Ve bundan çevreniz de farkında, bundan yararlanmak istiyorlar zaten. Size danışıyorlar. İş için hep size danışılıyor. Ben böyle görüyorum bu e, fal boyunca bundan e, aslında bahsettim size.
İş konularında özellikle çok fazla fikrinizin alınması gibi. O yüzden sabırlı olun diyor. Haziran değilse Temmuz, Temmuz değilse Ağustos. Fakat eninde sonunda siz o para konularını zaten toparlayacaksınız. Fakat bazı gelişmeler yavaş olur arkadaşlar. O yüzden acele etmeyin diyor size. Kısaca bunu söyleyeyim ben. Bir de kafanızı karıştıracak durumlar olabilir arkadaşlar. Kafanızda doğruyla yanlışın yer değiştirmesi, olumluyla olumsuzun sürekli yer değişmesi gibi biraz çok sık fikir değiştirebilirsiniz. Bu da dediğim gibi bir kafa karışıklığından kaynaklanacak bir süreç gibi görünüyor arkadaşlar. Bir de psikolojik olarak lütfen kendinizi rahatlatın. Bazen ciddi anlamda bazı şeyleri kafanıza takabiliyorsunuz. Dışarıdan güçlü görünmek sizi daha da çok yoruyor. Çünkü içinizde daha büyük bir baskı hissediyorsunuz dışarı yansıtmamak adına. Ee, kısaca son olarak bunu da söyleyerek bugün de Akrep Burcu'nun niyetine bakmış olduğumuz falımızı burada sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.